قولوا الله وعلوا الصوت.
Suriye'de muhaliflerle ordu birlikleri arasındaki çatışmalar Türkiye sınırındaki yerleşim birimlerini tehdit ediyor. Türkiye'ye düşen mermiler Akçakale'de hayatı durdurdu. Muhabir kanın sel olup aktığı Suriye topraklarına geçti.
Bu gördüğünüz mayınlı sahadan geçmeye çalışacağız.
Şiddetli çatışmaların yaşandığı sınır kapısını görüntüledi ve silahlı muhaliflerle görüştü.
İşte Özgür Suriye Ordusu'nun askerleri burada. Sınırın hemen karşı tarafındayız. Az önce burada şiddetli çatışmalar yaşandı. Hala karşıdan top sesleri geliyor.
Muhabirin gözünden çok özel izlenimlerle sınırda sıcak anlar Cuma akşamı saat 22'de Sky Türk 360'ta.
Daha güvenli yerlere geçelim.